Merhaba çocuklar. Bugün yeni bir sesle harika bir videoyla karşınızdayım. Bugün öğreneceğimiz ses ş. Neymiş? Ş. Şimdi başlıyoruz o zaman sesimizi hissetmeye. Çocuklar, biz eskiden hastanelere gittiğimiz zaman orada bir hemşire resmi vardı. Bakın hemşire resmimiz bu şekildeydi. Bu hemşire ne yapıyor çocuklar? Şöyle bir hareket yapıyor değil mi? Bu ne hareketi? Bu hareket sus hareketi. Hastanede çünkü sessiz olunması gerektiğini bildiriyor. Bazen annemiz veya öğretmenimiz bize sus derken nasıl bir ses çıkarıyor? Şşş. Yani ne demek istiyor? Birazcık sessiz ol. Şimdi tekrar edelim. Şşş. Haydi siz de etrafınızdakilere birazcık sessiz ol diyelim. Nasıl diyeceğiz? Haydi hep beraber tekrar. Şu hemşire gibi yapalım. Şşş. Aferin çocuklar. Harika bir şekilde sus işareti yaptınız. Böylece de öğreneceğimiz sesi çıkarmış oldunuz. Çocuklar, siz ormanda gezinti yapmayı seviyor musunuz? Haydi o zaman ormana gidelim. Bence bugün şanslı günümüzdeyiz. Etrafımızda içinde ş olan bir sürü kelime var. Ben 5 tane buldum. Bakalım siz kaç tane bulacaksınız? Ben kaç tane bulmuştum çocuklar? 5 tane bulmuştum. Bakın 5 derken de ş sesi kullandım. Çocuklar, orman havası bana çok iyi geliyor. Sizlere bu havada daha güzel ders anlatıyorum. Şırıl şırıl akan sular, şelaleler, tam bir düş yeri gibi. Çocuklar, her söylediğim kelimede hemen hemen ş sesi var. Ay, ayağıma da taş takıldı. Aa, çocuklar, taşta da ş var mı? Tabii ki de var. Sizler ormana gittiğiniz zaman başınız dönüyor mu? Niye dönüyor biliyor musunuz çocuklar? Çünkü başımızın dönmesinin sebebi oksijen fazlalığı. Buradaki şırıl şırıl akan sular, şelale çok güzel değil mi? Sizler hiç şelale gördünüz mü hayatınızda? Gittiğiniz gezilerde varsa eğer şelale isimleri bizlere yorum olarak yazar mısınız? Böylece diğer arkadaşlar da gitmediği şelalelerin isimlerini öğrenebilir. Bu orman havasında beraber güzel bir gezinti yapalım. Hadi bir de düş kuralım. Şaka şaka çocuklar. Ormanda bu kadar eğlence yeter. Düşümüzü de kurduk. Biz şimdi dersimize devam edelim. Sırada ne oluyordu genellikle? Sesimizin yazılışı oluyordu değil mi? Haydi o zaman sesin yazılışına hep beraber geçelim. Çocuklar, ilk önce büyük sesimizle başlıyoruz.
Büyük sesimiz aynı öğrendiğimiz S sesi gibi. Sadece nasıl? Noktalısı. Yılan gibi bir harfti değil mi S sesi? Bu da öyle. Yılan gibi kıvrılan bir harf. Nasıl yapıyoruz? O zaman hep birlikte bakalım. Kıvırıyoruz. Tam yılan gibi altına noktasını koyuyoruz. Haydi tekrar edelim. Elimizle bir kıvrım yapıyoruz. Ortada yine bir kıvrım. Aşağıya çizgiye indiğimiz zaman altına bir nokta. Oldu size ş sesi. Şimdi ise küçük sesimizin yazılışına geçelim. Aynı büyüğü gibi. Sadece ufaltılmış hali. Ne yapıyoruz çocuklar? Çizgimizden başlıyoruz. Kıvırarak aşağı iniyoruz ve alt kısmına ne koyuyoruz? Nokta koyuyoruz. Küçük harf harika oldu. Haydi şimdi tekrar edelim. Ne yapıyoruz? Çizgimizden çıkıyoruz. Orada bir kıvrım var. Aşağıya doğru bir kez daha kıvrım var ve altına nokta koymayı unutmuyoruz. Nokta koymazsak s sesi olur. Nokta koyarsak ise ş sesi olur. Heceleri hep birlikte oluşturmak artık sizler için kolay bence. Haydi o zaman başlayalım. İlk olarak öğrendiğimiz ses gelsin. Ş. Yanına E. Hecemiz Ş. İkinci hecemiz Ş. A. Birleştirince Şa. Üçüncü hecemiz Ş. I. Birleştirince Ş. Aferin çocuklar. Dördüncü hecemiz Ş. İ. Birleştirince Şi. Tekrar edelim. Şe. Şa. Şı. Şi. Şimdi sizlerle birlikte bunun tersini yapalım. Eş. Aş. Iş. İş. İşte bu kadar basit. Ama heceler bu kadar değil. Hece yapmaya devam edelim. Ş sesi ve O sesi birleşince ne olur çocuklar? Tabii ki de şo. Haydi devam edelim. Ş ve Ö birleşince şö. Ş ve U birleşince şu. Ş ve Ü birleşince şü. Hecelerimizi tekrar edelim. Şo, şö, şu, şü. Aferin çocuklar. Harika devam ediyorsunuz. Şimdi harflerimizin yerlerini değiştirelim. Oş, Öş, uş ve son olarak üş. Çocuklar, hece oluşturmak işte bu kadar kolay. Artık lütfen birbirine yapıştırma olayını tam kavrayın. Bunları deftere bakmadan yazmaya çalışın. Harikasınız. Kelimelerle beraber geçiyoruz. Çocuklar, sizlere başka bir harf öğrenirken şöyle bir şarkı söylemiştim. Kırmızı, kırmızı, renklerin yıldızı. Oradan bir öğrencim bana mesaj atmış. Hayır öğretmenim, yeşil renklerin yıldızı diye. Tabii ki de seni mi kıracağız? O zaman bugün yeşil yıldız olsun. Renklerden yeşil nasıl mı yazılır? İşte böyle yazılır. Hep birlikte okuyalım. Yeşil. Aferin çocuklar. Yeşil. Çocuklar, renklerden kırmızıyı, yeşili çok rahatlıkla yazabiliyorsunuz. Yeni kelimemiz o zaman resmi gelsin. Sevgili çocuklar, geçen gün size ormana gittiğimde yağmurla yakalandığımı anlatmıştım. Hatırlıyor musunuz? O gün orada neyi unutmuştum evde? Şemsiyeyi unutmuştum değil mi? Şemsiyede ş sesi var mı? Tabii ki de var. Bakın ben sizler için kırmızıyla yazdım. Şemsiye. Haydi hep birlikte okuyalım. Şemsiye. Aferin çocuklar. Şimdi tekrar edelim. Şemsiye. Güzel çocuklar. Şimdi ben sizler için bir resim getiriyorum ekrana. Bu resimdeki kişiyi tanıyan var mı? Evet, bu ünlü sanatçımız Kemal Sunal. Çocuklar, ünlü komedyen Kemal Sunal birçok filmde yıldız olarak karşımıza çıkmakta. Biz bunu hangi ismiyle tanıyoruz Kemal Sunal'ı? Tabii ki de genellikle siz çocukların bildiği isim Şaban. Evet, çok komik değil mi o filmleri? Şaban kelimesi nasıl yazılıyor? Hep birlikte bakalım. Şaban'da ş sesi var mı? Tabii ki de var. Hem de ilk ses. Çocuklar, bakın büyük harfle yazdım. Çünkü özel isimler büyük harfle başlar. Haydi okuyalım. Şaban. Tekrar edelim. Şaban. Şimdi sıra geldi içinde ş sesi olan cümlelerimize. Bu cümleler gözünüzü korkutmasın. Biraz zor gelebilir. Bol bol okursanız cümleleri daha rahat bir şekilde yazmaya başlarsınız. O zaman ilk cümlemiz gelsin. Şeyma aşure yedi. Haydi tekrar edelim. Şeyma aşure yedi. Aferin çocuklar. Cümlenin sonuna nokta koymayı unutmayın. Şenay şarkı söyledi. Ben de şarkı söylemeyi çok seviyorum çocuklar. Sesim pek güzel değil ama evde söylüyorum genellikle. Haydi tekrar edelim. Şenay Şarkı söyledi. Siz de bol bol güzel şarkıları söyleyin. Okulda, evde bu şarkılarla ailenize eğlenceli zamanlar geçirebilirsiniz. Şimdiki cümlemiz ise Ayşe şiir okudu. Bizler okulda törende öğrencilere şiir okutuyoruz. Sizler de büyüdükçe törenlerde şiir okumaya başlayacaksınız. Haydi cümlemizi tekrar edelim. Ayşe şiir okudu. Cümlemizin sonuna nokta koymayı unutmuyoruz. Çocuklar, bugün oluşturduğumuz heceleri, kelimeleri, cümleleri evde boş bir deftere mutlaka yazın. Bana da mesaj göndermek istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Sizin mesajlarınızı video sonunda görsel olarak paylaşıyorum. Bugünkü dersimiz burada bitti. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.